Merhaba arkadaşlar, şu anda bir Minecraft çekilişi. Evet, cidden Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. Ne alakaysa artık. Kaç yıldır, 2 yıl mıdır? 2 oldu değil mi? Evet, 2 yıldır Minecraft oynayan bir oyuncu olarak ilk defa elime bir Premium geçti. Onu da nasıl geçti hiç sormayın. İlk defa elime bir Premium geçti ve ben kalkıyorum gidiyorum Premium çekilişi yapıyorum. Acaba mouse burada. Windows 8'in uygulaması, yani resim değil bu. Yani böyle resim. Neyse arkadaşlar, hayatımda ilk defa elime bir premium geçti. Ne yapıyorum? Premium hesap yapıyorum. Çünkü abone sayımız cidden az. Yani çok az. Her gün günde 2-3 video çekmeme rağmen bu abone sayısı nedense artmıyor. Yani artacağına ilgili içimde bir his vardı ama artmadı yani. Ben de o yüzden çekiliş yapıyorum. Bu da Paint zaten. Paint yani. Paint iyidir. S yapmışım zaten. Neyse, Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. Minecraft Premium çekilişi. Fakat yani ilk yapmanız gerekenleri söylemeyeceğim. İlk olarak ilk baştan şunu söyleyeyim. Minecraft Premium çekilişi olacak ama yani Minecraft'ın sitesine girerken bir soru soruyor. Yani güvenlik sorusu mudur nedir? O soruyu soruyor ve biz o soruyu bilmiyoruz. Çünkü ben gerçekten Minecraft Premium hesabı almadım. Bir yerden orayı hiç açıklamayayım. Ama Google'a yazmayın. Google'da bulamazsınız. Kaç saat Google'da aradım çünkü Google'da değil. Yani Google'da aradıklarımızda şifresi değiştirilmiş olmalı. Çünkü Google'da var yani ama açılmıyor. Neyse. Güvenlik sorusunu bilmediğimizden dolayı giremiyoruz. İsmi veya skin'i değiştiremiyoruz. Ben ne verirsem onunla kalacaksınız. Ama güzel tarafı MCSG istediğim serverlara gireriz. Ama yani skin ve isim değiştirmek yok. Ama yani MCSG, Herobrine's Chamber falan. Ya onlar zaten ya skin zaten çok görüyorsunuz zaten. F5'e basmadığınız sürece pek görmezsiniz. Yani skin şart değil. Yani gerek yok. Yani oynayın yeter abi ya. Yani şimdi ben de MCSG'ye çok alıştım ya. Bunu sahip olalı daha bir gün oldu ama bir gün boyunca 7 gün 24 saat zaten MCSG oynadığında bayağı bir oluyor yani. Çok alıştığımdan vermek biraz zor oluyor. Neyse. Bayağı da zor oluyor. Ama neyse. Yapmanız gereken ilk şey abone olun. Yani videoyu beğen falan, Facebook sayfamı beğen gibi şeyler söylemeyeceğim. Sadece abone olun çünkü abone olun. Çünkü yani abone sayımız gerçekten az. Gerçekten yani. Ve yorum kısmına da katılıyorum yazıp isminizi yazıp ve Skype adresinizi yazın. Ya da isminizi yazmasanız da olur. Ben isminizi yazarsanız oradaki ismi kullanırım. Yazmazsanız yani YouTube'la yorum yazdığınız isminizi kullanırım. Yani yazın Skype gibi bana bir iletişim şeyi verin. Yani Skype olsun ya. Skype dışında Facebook'ta olur da Skype yani en iyi ihtimal Skype. Tabi zaten kazanmadığınız sürece ben sizi aramayacağım.
Skype'ınızı verin. Tam 15 gün sonra, bugün kaçı bilmiyorum. Şu anda bakamam. Tam 11 gün 15 gün sonrası şey yapacağım. 15 gün boyunca herkes abone olup yoruma katılıyorum yazabilir. 15 gün sonra şeye başlıyoruz. 15 gün sonra saati 2 gün 3 gün kala, yani 2 gün 3 gün kala başka bir yaptığım bir videoda saatini açıklayacağım, premium çekilişinin koyulacağı saati. Canlı yayında değil, canlı yayında premium çekilişi mi olur abi? Belki olur da ben yapmayacağım. Yani işte saat kaçta koyulacağını ben sonra söylerim size. Onun dışında premium çekilişin videomu beğen falan yok. Sadece şey verin, tekrar hatırlatıyorum. Abone olun ve yorum ya. Abi bir de abone olmazsanız ya, çakallık yapamazsınız. Ben abonelerin hepsini görüyorum. Ayrıca aboneliklerini özelden olmayın. Özelden abone olmayın. Yoksa göremem. Biz de size abone olmamış çakal zannederim. Olmaz. İlk bir siteye abone olduğunda aboneliklerimi özel yap seçeneği olur ya, ona öyle. Neyse. Zaten çok kişi özel abone olmuyor. Neyse arkadaşlar. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Onun dışında bu resim çok seksi. Ama çekiliş yazısı pek seksi değil. Yapacak bir şey yok ve yani MCSG, Herobrine's Chamber bence güzel şeyler. Cidden. Yani şey yapmak istemiyor olsam da abonelerin artması için ve kanalın devam edebilmesi için, çünkü yani hiç kimse video çekmeyeceksen ben niye video çekeyim? Eğleniyorum ama ya başkalarını da izlemezse ben pek eğlenmem. Başkaları izlese daha çok eğlenirim. O yüzden. Yani bu kadar söyleyeceklerim ve Minecraft 15 gün sonra belki şurada bir tane yazı yazar. Ben bunu sonra göstereyim. Şurada bir yazı yazacak. Tam şurada bak, mouse işaret ettiğim yerde. Hangi günde biteceği yazar. Saatini söylemiyorum. Yapmanız gerekenler sadece kanalıma abone olmak ve yorum yazına yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Çekiliş güzel olacak, seksi olacak. Yani zaten skin o kadar, yani skin yani çok güzel değil ama yani ortadan yüksek. Bir şeye benziyor, ortadan yüksek. Ben yani 10 üzerinden 6 ya da 7 veririm. O kadar kötü değil. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoda.